Evet. Galiba dördüncü sayfamız bu bizim. Devam ediyoruz. Arzu bir kartondan her birinin alanı yüz yirmi santimetre kare ve kenarları santim cinsinde birer tam sayı olan dikdörtgen şeklinde birbirinden farklı dört parça kesmiştir. <clears throat> Yani bize ne lazım? yüz yirminin çarpanları bir çarpı yüz yirmi, iki çarpı altmış. Çeşit çeşit farklı farklı dikdörtgenler göstereceğiz. Sonra diyor ki Arzu elde ettiği bu dikdörtgenleri aralarında boşluk kalmayacak şekilde birleştirerek bir cetvelin beşinci santimi. Bu bir cetvelin beşinci santimi gösteren çizgisinden itibaren dediği için yani sıfırdan değil de beşten itibaren ölçmeye başlayacağız. Yani fazladan bir beş eklememiz gerektiğini söylüyor. İtibaren yerleştirilirse diyor kartonların bitiş çizgisi en fazla. O zaman uzun kenarların en fazlasını alacağız. Yani hep uzun kenarları alacağız. O zaman hızlı bir şekilde bir çarpı yüz yirmi, iki çarpı altmış, üç çarpı kırk, dört çarpı otuz. Kaç tane kesiyorduk arkadaşlar? dört parça. En büyükleri de bunlar. Uzun kenarlarımız neler? yüz yirmi. Yanına bir tane daha koyduk. altmış. Yanına bir tane daha koyduk. kırk. Yanına bir tane daha koyduk. otuz. Yan yana koyduğumuzda bunların toplamı kadar olacak. yüz seksen, iki yüz yirmi, otuz daha iki yüz elli bizim cevabımız. Normal ölçümüz. Ama beşinci santimden itibaren ölçtüğümüz için burası neyi gösterecek? iki yüz elli beşi gösterecek arkadaşlar. Alttaki soruya geçtik. Aşağıda tabloda birden dokuza kadar rakamlar boş yerlere, şey boş karelere yerleştirilecektir. Tabloda sağdaki sayılar satırların, satırlardaki sayıların, alttaki sayılar ise sütunlardaki sayıların çarpımına çarpımıdır. birden dokuza kadar sayılar yazacağız arkadaşlar. Tabloda sağdaki sayılar satırdaki sayıların, alttaki sayılar da sütundaki sayıların çarpımıdır. Yani buradakilerin çarpımı burayı, buradakilerin çarpımı burayı verecek. Bu sayılardan bazıları yerlerine yazıldığında, yazıldığına göre A artı B toplamı kaçtır? Arkadaşlar böyle soruları çok seveceksiniz. Sudoku gibi düşünün. Ne var burada? doksan. doksanı altıya böldüm. Kaç? on beş. O zaman bu iki sayının çarpımı on beş. Yani üç çarpı beş olabilir. Baş, yani üç ve beş olacak. E, bura beşin katı olmadığına göre ben buraya beş yazmam mümkün değil. O zaman buraya ne yazacağım mecburen? üç. E, o zaman beş buraya kalır. Devam ediyoruz. Geldik buraya. yüz sekizi altıya bölüyorum.
yüz sekizi altıya bölüyorum. Böldüğümde ne çıktı arkadaşlar? on sekiz. O zaman bu iki sayının çarpımı on sekiz. bir çarpı on sekiz yazamam çünkü birden dokuza kadar demişti. iki çarpı dokuz, o zaman iki çarpı dokuzdur. Ya ikiye dokuz olacak ya da dokuza iki olacak arkadaşlar. Buraya gelelim. Büyük ihtimalle dokuza iki olacak. Çünkü burada dokuz çarpanı var. Neyse burayı yapalım. Bura, buradan yüz kırktan yardım alacağız. yüz kırkı beşe böldüğümde ne çıkacak? yirmi sekiz. yirmi sekiz kimle kimin çarpımı? dört ile yedinin çarpımı. E şimdi otuz altı olabilmesi için buraya dokuz yazarsam buraya dört yazacağım. dört kere dokuz otuz altı. Bakalım burası tutuyor mu? Buraya yedi yazdım. yedi kere iki on dört. Artık burayı bulmamıza gerek yok ama bunun on dört, on dördün katı olduğunu biliyoruz. O zaman sayılar ortaya çıktı. A yerine dört geldi. B yerine de iki geldi arkadaşlar. iki kere şey toplamını istiyor. iki, dört daha altı. Burada birazcık karışık anlatmış olabilirim. Bu da odaklanmanız gereken arkadaşlar. Bir çarpanı vermiş ya. O çarpanı böl. Bu ikisinin çarpımı kaçtır? Sonra çarpan bulmaya mantıklı olanı yerleştir. Devam ediyoruz. kırk ikinci sorudayız. birden doksana kadar ardışık doğal sayıların yazılı olduğu kartlardan pozitif çarpan sayısı üç olan kartlar sarıya, sarıya, pozitif çarpan sayısı beş olan kartlar maviye boyanacaktır. Buna göre boyanacak kart sayısı kaçtır? Arkadaşlar çok karışık ve zor soru gibi dur-, gör-, görünse de ne var burada? Tek sayıda çarpan diyor. Tek sayıda. O zaman kimlerle uğraşacağız? Tam kare sayılarla uğraşacağız. birin karesi bir, ikinin karesi dört, üçün karesi dokuz, dördün karesi on altı, beşin karesi yirmi beş, altının karesi otuz altı, yedinin karesi kırk dokuz, sekizin karesi altmış dört, dokuzun karesi seksen bir, onun karesi yüz. yüzle bile uğraşmayacağız arkadaşlar. Yani dokuz tane sayıyla uğraşacağız. Şimdi birin tek bir çarpanı var. O da kendisi. O zaman biri almayacağız. dörde bakıyorum. bir çarpı dört, iki çarpı iki. Kaç çarpanı var? üç tane çarpanı var. Bunu aldık. Zaten toplamı soruyor. bir çarpı dokuz, üç çarpı üç. Başka yok. üç tane çarpanı var. Tamamdır. on altı, bir çarpı on altı, iki çarpı sekiz, dört çarpı dört. Kaç çarpanımız var? beş çarpanımız var. bir çarpı yirmi beş, beş çarpı beş, üç çarpanımız var. Sarıya boyayacağız. otuz altıya geldik. bir çarpı otuz altı, iki çarpı on sekiz, dört çarpı dokuz. Bu beşi geçti arkadaşlar. O yüzden bunu almayacağız. bir çarpı kırk dokuz, yedi çarpı yedi. Kaç tane çarpanımız var? üç tane çarpanımız var. altmış dördü de almayacağız büyük ihtimalle. bir çarpı altmış dört, iki çarpı otuz iki, dört çarpı on altı. Bu da beşi geçti. seksen bire geldik. bir çarpı seksen bir, üç çarpı yirmi yedi, dokuz çarpı dokuz. Bunda kaç tane çarpanımız var? beş tane çarpanımız var. Buna tik attık. Kimleri almadık? Şu ikisini almadık. Kaç taneydi? dokuz tane. üç tanesini eledik. Geriye kaç tane kaldı? altı tane kaldı. O zaman boyanacak kart sayısı kaçmış? altıymış arkadaşlar. Bu güzel bir soru. Bunun benzeri e, uzatılıp sorulabilir. Haberiniz olsun. Evet, yine birden dokuza kadar sayılar yazılıyor. kırk üçüncü sorudayız arkadaşlar. Karelerin dışında verilen sayılar bulundukları satır ve sütundakilerin çarpımına eşittir. Yine aynı mesele. Buna göre diyor A artı B artı C kaçtır arkadaşlar? Şimdi birden dokuza kadar e, boyalı olmayan karelere yerleştireceğiz. Yani şuralar dolu. Evet, otuz var arkadaşlar. otuza nasıl ulaşabilirim? birden dokuza kadar sayıları düşün. üç çarpı on ne? beş çarpı altı. O zaman beş çarpı altı bakıyorum yetmiş iki beşin katı mı? Değil. O zaman ben buraya altı yazarım. Buraya da beş yazarım arkadaşlar. E, altıyı neyle çarparsam yetmiş iki olur? on iki ile. O zaman bu ikisinin çarpımı ne olacak? on iki olacak. on ikiye nasıl ulaşabilirim? iki çarpı altı zaten altıyı yazdım. O yüzden üç çarpı dördü koymak zorundayım. üç çarpı dört. Hocam neden buraya üç buraya dört koydunuz? Bakın arkadaşlar sekize. sekiz üçün katı mı? Değil. O zaman üçü buraya yazamam. üçe dört yazdım burayı da. Devam ediyoruz. Neresi? sekiz. sekizi düşünelim. iki çarpı dört olacak. O zaman bize ne lazım? iki lazım arkadaşlar. bire iki olacak. E, dokuz ikinin katı olmadığı için ikiyi buraya yazamadığıma göre buraya ne yazacağım? bir yazacağım. E, buraya kaç yazacağım? iki yazacağım. Burayı da tamamladık. Tik. Bir kere neyi çarparsam dokuz olur? dokuzu. iki ile neyi çarparsam on altı olur? sekizi. Kim kaldı geriye arkadaşlar? biri yazdık, iki yazdık, üçü, dördü, beşi, altıyı. Kim yok? yedi yok arkadaşlar. Şimdi hepsini yazabiliriz. A'ya gelelim. beş kere yedi otuz beş. Şöyle. Kim B? üç kere yedi yirmi bir. Bir de kim vardı? C. sekiz çarpı dokuz arkadaşlar. yetmiş iki. Bu üçünün toplamını istiyor. Topluyorum. Sonu kaç? sekiz. Sonu sekiz ile biten sadece yüz yirmi sekiz var. O yüzden cevabımız Denizli. Burada ne yapacağız? Algoritma yapacağız arkadaşlar. Algoritma değil de şöyle bölme yapacağız. yetmiş ikiyi sekize böldüm kaç? dokuz. O zaman buranın dokuz olması lazım. üçün kaçıncı kuvveti dokuz? iki. iki yüzü sekize böldüm ne oldu? yirmi beş. yirmi beş beşin kaçıncı kuvveti? Yine iki. beşin karesi yirmi beş yapar. iki kere iki dört. Diğer sorulara göre çok daha kolay oldu.
Evet, kırk beşinci sorudayız. Arkadaşlar kendisinden küçük tüm pozitif bölenlerin toplamına eşit olan bir pozitif tam sayı mükemmel sayı denir. L G S'de, L G S sorusu değil ama L G S'de buna benzer sorular çıkabilir. Bir tanım yapıyor, o tanıma uygun ifadeyi soruyor. Anlamayanlar için bir örnek veriyor. Mesela altı mükemmel bir sayıdır diyor ki. Çünkü kendisinden küçük. Yani altıyı almıyoruz ama diğer çarpanlar ne? bir çarpı altı, iki çarpı üç, başka da yok ya. Şu üçünün kendisi hariç diğer kalan çarpanların toplamı kendisine eşitse buna mükemmel sayı diyoruz. Diyor ki buna göre diyor yirmi A sorusu şey iki basamaklı bir mükemmel sayı ise A yerine aşağıdakilerin hangisi gelebilir? Hemen yazalım arkadaşlar. yirmi iki diyelim. Şıklardan gitmemiz gerekiyor. Gelebilir. Olasılık sorusu zaten. bir çarpı yirmi iki, iki çarpı on bir, başka da yok. üçe bölünmez. dörde, beşe, altıya, yediye hiçbirine bölünmez. Topladığımızda yirmi iki hariç yirmi ikiye eşit mi? Değil. O zaman ikiyi almamız mümkün değil. yirmi dördü deniyoruz. bir çarpı yirmi dört, iki çarpı on iki, üç çarpı sekiz, dört çarpı altı. Bu da mümkün değil arkadaşlar. Bakın yirmi altı oldu zaten. Geçti. Kendisi hariç. O zaman dört de olmaz. Hemen yirmi altıya geçtik. bir çarpı yirmi altı, iki çarpı on üç, üçe bölünmez, dörde bölünmez, beşe bölünmez, altı, yedi, sekiz hiçbirine bölünmez. Tekrar eder. E bu da toplamları yirmi altı yapmadı. altıda gitti. Geriye yirmi sekiz kaldı. Büyük ihtimalle cevabımız yirmi sekiz. bir çarpı yirmi sekiz, iki çarpı on dört, üç olmuyor, dört çarpı yedi, beş olmuyor, altı olmuyor, yedi de tekrar ediyor. Bakın arkadaşlar. üç, dört daha yedi, yedi daha on dört, on dört, on dört daha yirmi sekiz. Kendisi hariç diğer çarpanların toplamı yirmi sekiz yapıyor. Yani A yerine sekiz yazabiliriz. Alttaki soruya baktık. Diyor ki yetmiş ikiyi de doksan altıyı da bölen sayı olacak. A yerine kaç farklı doğal sayı gelebilir? Neyi soruyor? Ortak böleni soruyor. O zaman bize ne yapalım? <clears throat> Aslında E B O B'u anlattığımızda diyoruz ki en büyük ortak böleni bulun. Ee, onun bölenleri ikisini birden böler. Yani bu sorunun çözüm mantığı şudur arkadaşlar. Neyse E B O B'a geçmediğimiz için oradan anlatmayayım. Şuradan anlatayım. bir çarpı yetmiş iki, iki çarpı otuz altı, üç çarpı yirmi dört, dört çarpı on sekiz, beş olmuyor, altı çarpı on iki, yedi olmuyor, sekiz çarpı dokuz. Devam edelim. bir çarpı doksan altı, iki çarpı kırk sekiz, üç çarpı otuz iki. En büyüğünü bulacağız. En büyük ortak böleni bulacağız. Diğerlerini ya da devam edelim. dört çarpı yirmi dört, beş olmuyor. altı çarpı on altı, yedi olmuyor. sekiz çarpı on iki, dokuz olmuyor. on olmuyor. on bir olmuyor. on iki de tekrar ediyor. Ortak bölenlerini istiyor. A yerine kaç farklı doğal sayı olabilir? Birler yazılabilir arkadaşlar. İkiler yazılabilir. Üçler yazılabilir. Dörtler yazılabilir. Altılar yazılabilir. Sekizler yazılabilir. dokuz yok. on ikiler yazılabilir. Başka da yok. Bir yerde hata mı yaptık? Bir yerde daha olması lazım. Eh, yirmi dört, evet. yirmi dörtler ortak. Kaç tane oldu? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane oldu. Cevabımız sekiz. Hocam bunun kısa bir yolu var mı? Arkadaşlar var. En büyük ortak böleni buldunuz mu? En büyük ortak böleni buldunuz mu? Diğerleri kendiliğinden ortaya çıkıyor. Bakın arkadaşlar en büyük kaç? yirmi dört. yirmi dört bölüyorsa ikisini de yirmi dördü bölen her sayıda bu ikisini böler. bir çarpı yirmi dört, iki çarpı on iki, üç çarpı sekiz, dört çarpı altı. Kaç tane var arkadaşlar? sekiz tane. Hemen direkt işareti sekiz yapabilirsiniz. Yani hepsini bulmak yerine en büyüğünü bulmak, en büyük ortak böleni bulmak işimizi kolaylaştıracaktır. Devam edelim. kırk yedi. Ece Nisan'ın otuzu, Nisan ayının otuzun pozitif çarpanlarına denk gelen tarihlerinde okula gitmemiştir. bir Nisan pazartesi ve Nisan ayı otuz gün olduğuna göre Nisan ayında kaç gün devamsızlık yapmıştır? Arkadaşlar bu soruda dikkat etmemiz gereken ayın altısı, yedisi, sonra, e, on üçü, on dördü, sonra yirmisi, yirmi biri, sonra yirmi yedisi, yirmi sekizi hafta sonuna denk geldiğinin farkına varmamız lazım. Sorunun bir püf noktası da burası. Devam ediyor. otuzun olduğuna göre diyor Ece Nisan ayında kaç gün devamsızlık yapmıştır? Bakalım. bir çarpı otuz, iki çarpı on beş, üç çarpı on, on beş arkadaşlar. üç çarpı on, dört olmuyor. beş çarpı altı. Bakıyorum arkadaşlar toplamda kaç gün devamsızlık yapmış? sekiz gün. Fakat altı nereye denk geliyor? Hafta sonuna denk geliyor. O yüzden zaten ayın altısında okula gitmiyor. O yüzden sekiz gün değil kaç gün devamsızlık yapmış oluyor? yedi gün devamsızlık yapmış oluyor. Burada dikkat etmemiz gereken bir Nisan'ın pazartesi olduğunun farkına varmak. Yani bu soru sekiz gibi gözükse de sekiz değil, daha dikkatli olmanızı istiyor. O yüzden cevap Adana arkadaşlar. Devam edelim. kırk sekiz.
Bir otelde oda numaraları yüz seksen sayısının pozitif çarpanlarından oluşmaktadır. Oda numaralarının en küçüğü on olduğuna göre bu otelde en fazla kaç oda vardır? Yani yüz seksenin pozitif çarpanlarını bul diyor. Ondan küçüğünü, küçüklerini ele diyor. Sonra sayıyı bul diyor. yüz seksenin çarpanlarını bulalım o zaman. bir çarpı yüz seksen, iki çarpı doksan, üç çarpı altmış, dört çarpı kırk beş. Hocam da bu kadar kolay nasıl yapıyorsunuz? Arkadaşlar şöyle yapıyorum. Burada ikiye bölüyorum. iki kere iki dört yazıyorum. doksanı ikiye bölüyorum. kırk beş oluyor. beş çarpı otuz altı. beşi nasıl yapıyorsunuz? Hani bir şeyi yarısıyla çarpıyorduk ya. Nasıl diyeyim? otuz altının yarısı yüz seksen. O zaman on sekizin iki katını alıyorum. otuz altı oluyor. altı çarpı otuz. yedi bölünmüyor. sekiz bölünmüyor. Hocam nasıl anladı? dördün karşısında çift yok. dokuza böldüm. yirmi. ona böldüm. on sekiz. on bir olmuyor. on iki oluyor arkadaşlar. Altının yanında çift var. on iki çarpı on beş. on üç olmuyor. on dört olmuyor. on beşte tekrar ediyor. O zaman arkadaşlar iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz. on sekiz bizim cevabımız ama atlamıyoruz on sekize. Neden atlamıyoruz? Çünkü en küçüğü onmuş. O zaman burayı çıkarmam lazım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tanesini çıkardığımızda cevabımız ne olacak arkadaşlar? on bir olacak arkadaşlar. kırk dokuzuncu sorudayız. Pozitif çarpanlarından bazıları iki üssü sıfır, iki üssü bir, iki üssü iki, iki üssü üç, iki üssü dört şeklinde yazılabilen sayı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Pozitif çarpanlarından bazıları. Hepsi değil arkadaşlar. Tamam mı? iki üssü dört şeklinde yazılabilecekse o zaman iki üssü dördün katı olması lazım. iki üssü dört nedir? on altı. Ona bizim için en önemlisi en büyüğü. Çünkü en büyüğünü bulursak diğerleri zaten bunun içinde var. iki üssü sıfır da içinde var. iki üssü bir de var. O yüzden bizim odaklanmamız gereken kim? En büyüğü. on altı. O zaman on altıya bölünebilmesi lazım. Bölünemiyor, bölünemiyor, bölünemiyor. Bölünebilen kim var? seksen. Hemen geçtik elliye. iki yüz seksen sekiz, iki yüz A, üç yüz B. A artı B kaçtır? Algoritma yaptınız arkadaşlar. Ne çıktı? Ben kısa yoldan yapmaya çalışayım. Bu nedir? iki çarpı on iki çarpı on iki.
dört çarpı üç, dört çarpı üç. Bu durumda ne oldu? iki tane, iki tane iki, üç, bir tane de burada beş tane iki oldu. Yani iki üssü beş. Algoritma yaptığınızda beş tane ikinin olacağını göreceksiniz. iki tane de üçün olduğunu göreceksiniz arkadaşlar. beş, iki daha yedi yapacaktır. yüz elli algoritma yaptınız arkadaşlar. Ben yine kısa yoldan yapacağım. on beş üç ile beşin çarpımıdır. Burada da on var. iki çarpı beşin çarpımıdır. O zaman bir tane iki var. Bir tane üç var. iki tane de beş var. bir kere bir bir. iki, bir kere iki iki. Bu durumda cevabımız ne oldu? iki oldu. yüz seksen arkadaşlar. Ben yine algoritma yapacağım. on sekiz çarpı on oldu. on nedir? iki ile beşin çarpımıdır. on sekiz ile üç ile şey iki ile dokuzun çarpımıdır. dokuz nedir? ikinin karesidir. Şey üçün karesidir. iki tane ikimiz var. iki tane üçümüz var. Bir tane de beşimiz var. Çarpıyorum. X ile Y'yi çarpıyorum. iki kere iki dört. iki kere bir iki. Topladığımızda kaç olacak arkadaşlar? altı olacak. Önce çarpma sonra toplama yapılır arkadaşlar. Bir sonraki sayfada görüşürüz.